Evet, sonbahara doğru İtalyanlarımız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere polenlerini stoklamışlar buraya. Arı gayet sakin. Kuluçkamız arkadaşlar. Kuluçkanın üzerindeki stoğumuz gayet güzel. Yeni doğmuş arılarımız var. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Gayet güzel bir kuluçka. Yalnız erkek hattımız devreden çıkmış değil. Hala kovanda erkeklerimiz var. Her ırkın kendine göre bir özelliği var tabi. Bakın arkadaşlar, şöyle güneşe alayım. Bir dakika. Evet. Poleni görüyor muyuz? Çıkanın yerine. Evet. Çıkanın yerine poleni koymuşlar arkadaşlar. Bu mevsim için çok güzel. Bak, çıkanın yerine polen girmiş. Yine söyleyeceğim, yine söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kovanınızda sağlıklı mı değil mi, sorun var mı değil mi bir öğrenmek istiyorsanız kovanı açtığınızda polene bakacaksınız. Şimdi son derece işte anarımız da burada. Sağlık yönünden problemlerimiz olan bir kovana. Bakın yeni sütlemişler, gayet güzel. Şimdi sağlık yönünden problemi olan bir kovana arkadaşlar koyu koyu böyle bir kilo şurup, bir kilo daha, bir kilo daha, bir bakarsınız böyle ya her yer bal. Dersiniz ki ya kovan harika, balını getirmiş falan. Olmaz arkadaşlar. Bu olacak gördüğünüz manzara. Bak, ilkbahar gibi. Polen komple stoklanmış. Bakın doğumlar buradan devam ediyor. Doğanların yerine şu gördüğünüz poleni stoklamışlar arkadaşlar. Bu olacak. Bu. Doğrusu bu. Evet.